Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin yepyeni bir proje üzerinde birkaç aydır çalışıyordu ve sözleşmeler artık imzalanmış oldu. Artık provalar başladı. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan, güzeller güzeli bir kız, Kerem Bürsin'le partner olarak çalışacaklar. Yepyeni bir dizi geliyor arkadaşlar sizler için ve artık sözleşmeler imzalanmış oldu. Kerem Bürsin'in yeni partneri, yeni oyuncumuz olan Hafsanur Sancaktutan çok başarılı bir oyuncu ve umuyorum ki Kerem Bürsin'le çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş olacaklar. Senin Eserin adlı çok güzel bir dizi çok yakınlarda artık ekranlarımıza gelmiş olacak. Artık severek izleyeceksiniz. Umarım sizler de çok seveceksinizdir.